Formül bu. Yani D'den E'yi çıkart. Bunu yaptıktan sonra sağda minik bir işaret var. Bakın. Oradan orayı aşağı doğru şöyle sürüklüyorsunuz. Gördünüz mü? İşte budur. Bırakıyorsunuz. Evet. Çıkarma işlemi yapıldı. Şimdi sizinle Excel'de çıkarma yapacağız. Şu sütun burada yoktu, ekledik. Bakın. Sileyim önce. Sildim. Bu şekildeydi. Şurada toplam fatura tutarı var. Burada da K D V'ler var. Vergi yazıyor ya. Burası K D V'ler. Bize matrah da lazım. Matrah da olacak. Matrahın K D V'si ve toplam. Bunu zirveye aktarmamız için matrah da lazım. Dolayısıyla burada ne işlemi yapacağız? Toplamdan K D V'yi çıkaracağız. Matrahı da şuradaki sütuna yerleştireceğiz. Önce sütun ekleyelim. Tıkladığınız yerin bir öncesine sütun ekleniyor. Buraya sütunu ekledik. Şimdi burada Şimdi gördüğünüz gibi ben burada işlemi yaptım. Ama nasıl yaptığımı size de göstereceğim. Şuraya yeniden sütun ekleyelim. Sağ tıklıyoruz. Ekle diyoruz. Evet, sütunu ekledik. Şuraya çıkarma işlemi yazalım. Çıkarma işlemi yazdık. Şimdi hemen altındaki satıra, altındaki satıra önce Shift eşittir işareti koyuyoruz. Sonra şuradaki D'yi yazıp D iki diyoruz. Sonra boşluk koyun. Sonra eksi işareti. Sonra bakın şuradaki E'yi koyuyorsunuz. E'yi E iki diyorsunuz rakamla. Tamam. Formül bu. Yani D'den E'yi çıkart. Bunu yaptıktan sonra sağda minik bir işaret var. Bakın. Oradan orayı aşağı doğru şöyle sürüklüyorsunuz. Gördünüz mü? İşte budur. Bırakıyorsunuz. Evet. Çıkarma işlemi yapıldı. Hemen sağlamasını da yapın işte. üç yüz yetmiş dört nokta dokuzdan altmış ikiyi çıkarınca bu. Şurayı ben yapmıştım ya zaten öncesinde. Burayı silelim. Sizin için çünkü nasıl olsa yeniden yaptık. Bu fazla bizim için. Bunu sildik. Evet. Çıkarma işlemini yaptık. Hadi bakalım şimdi bize kolay gelsin. Biz bunu buradan zirveye göndereceğiz. Yevmiye kayıtlarını oluşturacağız.
Ee, bizim otelimiz de burası. Otobüsümüz de o.
Birazdan sol kısmımızda kalacak.
Geva. Gevora Otel.
Birazdan sol kısmımızda kalacak.
Trafik cezaları altı yüz dirhemden başlıyor.
Geva. Dubai manzarası. Marina. Burası Dubai. Dünyanın en büyük dönme dolabı. Şurası Jerry plajı. En soğuk plaj olduğu söyleniyor. Eylül ayındayız. Dubai çok güzel. Sahilde bu manzarayı izledik. Sonra orada abdest aldık. Şu karşıdaki süslü yerde, sağ taraftaki yer mescit, orada namaz kıldık. Şimdi yeniden sahilde yürüyeceğiz. Metrodan D M C C durağından indim. Azıcık yürüdüm. Şimdi marinada gezeceğim inşallah. Bu kocaman kocaman binaların arasındayım. Şu aşağıdan gideceksin dediler. Allah Allah. Bakın orada gemi var. Gidiyor. Şu köprüden karşıya geçeceğim. Burası Dubai. Vay vay vay.
Harika. Dubai manzarası. Marina. Bak. İşte budur. Marina. Emaar. Şimdi J R B plajına giriyoruz. Bakalım nasıl? Serin mi? Yok. Ilık ılık. Bana güvenin, Eylül'de ılık ılık.